Merhabalar. Bugün sizi bambaşka bir yere getirdim. Çok güzel bir yayın evine getirdim ve de bir konuğum var. Bizi yayın evinde konuk eden, her isteğimizi karşılayan Yordam Kitap ve ekibine sonsuz teşekkürler ediyorum. Efendim, konuğum var demiştim. Evet, çok sevgili arkadaşım ve de ilk yazdıkları kitaplarla yayın dünyasına giren Ergül Önder ve Doktor Bahar Önder ikilisinden bir arkadaşımı, birini konuk edebiliyorum. Sevgili Ergül Önder bugünkü konuğum. Onunla çok ilginç bir konuya değineceğiz. Hatta birkaç konuya değineceğiz. Umarım ki siz de çok beğeneceksiniz. İzninizle hoş geldin demek istiyorum kendisine. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Davetimi kabul ettiğiniz için de çok çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ben teşekkür ediyorum.
Efendim, şimdi önce kitabı göstermek istiyorum. Kitabımız arkadaşımın yazdığı kitap bu. Ergül Önder ve Doktor Bahar Önder'in yazdığı kitap bu. Mucizevi Altın Adımlarla Zenginlik Yolu.
Zenginlik yolu.
Önce başlıkla, kitabın başlığıyla başlayalım. Zenginlik Yolu ya da Mucizevi Altın Adımlarla Zenginlik Yolu koymanızın nedeni nedir Ergül Hanımcığım?
Şöyle, şimdi hepimizin ulaşmak istediği bir yol var. Buradaki zenginlikse tabii ki birçok zenginliği kapsıyor. Biz bunu birçok adımla anlattık kitabımızda.
Birazcık daha yüksek sesle konuşursan sanırım daha iyi kayıt olacak.
Asıl, okey, tamam. Peki, asıl buradaki zenginlik ruhsal zenginlik. Ama o ruhsal yola gidiyorken tüm bu adımları takip ettiğinizde ulaşacağınız yolda ki bize hep sorulan parasal zenginlik de var mı? Biz de diyoruz ki bu adımları takip ederseniz tabii ki var. Ama bütünsel zenginlikten bahsediyoruz aslında kitapta.
Evet, ben biliyorum kitabı okuduğum için ama sizlerin öğrenmesi adına ve de birebir kendisinden duymanız için bu soruyu sordum.
Hı hı.
Efendim, şimdi aslında bizim ortak olarak yaptığımız bir araştırma var. 2-3 aydır, hatta daha fazla bir süredir uzunca bir araştırma yaptık. Hatta o kişilere ulaşabilmek için mesajlarda yazdık, konuştuk da ama o sağlıklı bir sonuca ulaşmak için, doğru bir çıkarımda bulunabilmek için yapmamız gerekiyordu. Ve de her yaş grubuna ulaştık. Elbette sosyal medyadan söz ediyorum. Yani sanal dünyanın sahte ilişkilerini giden, o bireyi birey olmaktan çıkaran, hatta hallaç pamuğu gibi atan ilişkilere biz kafa yorduk. Şimdi Ergül Hanımcığım, birlikte araştırdık, birlikte yol aldık, hep fikir birliğine vardık, ayrıştık, doğrusunu bulabilmek için.
Evet. Aynen öyle.
İnanıyorum ki hepiniz çok ilgileneceksiniz bu konuyla. Şimdi biliyorsunuz Amerikan bireyciliği var. O bireycilikten çıkıp artık bencilliğe dönüşmüş durumda. Bir tarafta sürü psikolojisiyle hareket eden ya da o psikolojinin dayattığı tüketim kültürü var. Bir tarafta da hiçbir cemaate ya da hiçbir ne diyeyim size oluşuma üye olmak istemeden sadece birey olarak var olmak isteyen bir güdülenemeyen bir kitle var. Evet, bunu da ayrı tutuyorum. Fakat öyle de bir kitle var ki artık bütün bu paraya ulaşmak adına, sınıf atlamak adına ya da kendini olduğundan çok farklı göstermek adına yapılamayacak bir şey yok gibi görünüyor. Yani nihilistliğe kadar varabilen bir yolu tercih etmiş belli bir kesim ve yaş sınırı yok değil mi Ergül'cüğüm?
Yok, evet, yaş sınırı yok.
25 yaşında bir örneğimiz de var.
Var.
55 yaşında bir örneğimiz de var.
Şimdi örneğimiz de var. Evet.
Ben sözü Ergül Hanım'a bırakmak istiyorum. Ergül Hanımcığım.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, seninle birçok araştırma yaptık. Burada tabii ki bugün bulunma amacım, evet ben kitap yazdım, Reiki Master'lık yapıyorum ama bugün yaşam koçu, ilişki koçu olarak burada bulunuyorum seninle birlikte.
Elbette.
Çünkü ilişkileri irdeledik biz. İlişkiler aslında sosyal medyanın da dünyamıza çok fazla girmesiyle birlikte maalesef çok sanal olmaya başladı. Çok üzücü bu. Bunu görüyoruz. Ve birçok da terimler türedi. Çünkü bir bakıyoruz işte love bombing diye bir şey girdi. Çünkü çok fazla hızlı tüketilmek için önce yağdırıyorlar aşkı sosyal medyadan, nasıl olsa serbest. Dolayısıyla bir anda sizi aşk bombardımanına tutuyorlar. Sonra bir bakıyorsunuz ghosting denilen bir kelime türedi.
Hı hı.
Hayalet oluyor, kayboluyor kişi. Bu erkekler için de kadınlar için de geçerli.
Evet, şunu eklemeyi unuttum.
<clears throat> Hı hı.
Çok özür diliyorum. Sözünü hemencik bir virgül koyacağım.
Tabii tabii lütfen.
Cinsiyet ayrımı yapmadık.
Evet.
Kadın erkek ayırmadık. Asla böyle bir şey yapmadık. Çünkü insana biz odaklandık.
Aynen öyle.
İnsan ilişkilerine arkadaşımın ilgi alanı olduğu için ilişkilere odaklandık ve burada asla cinsiyet ayrımı yapmadık.
Aynen öyle.
Yani o kitlenin deyimiyle söylemek istiyorum. Kadın erkeğe nasıl kolay ulaşabiliyor ise bu sanal dünyada erkek de kadına o kadar kolay ulaşabiliyor.
Aynen öyle.
Ve de dediğim gibi bence birey özgürlüğü olarak niteledikleri şey aslında maskeli bir birey de demek istemiyorum.
Evet. Özgürlükleri kısıtlanıyor aslında. Yani özgürlük gibi düşünüyorlar ama bir süre sonra bu insanlar, ben şimdi gelen danışanlardan da görüyorum, çevremdeki arkadaşlardan da, seninle yaptığımız araştırmalardan da bakıyoruz ki gerçek ilişki yaşayamaz boyuta geliyorlar.
Kesinlikle öyle.
Çünkü her şeyi çok çabuk tüketiyorlar.
Güvenlerini mi yitiriyorlar acaba?
Güvenlerini yitiriyorlar.
Beklenti mi kalmıyor?
Normalde şimdi orada yaşadıklarını düşündükleri şey Daha büyük büyük. Yani her şeyi fazla konuşuyorlar, fazla hızlı yaşıyorlar. Ama reel hayata geçtiklerinde bunlar olmadığı için hem kendileri hayal kırıklığı yaşıyor hem de partnerleri hayal kırıklığı yaşıyor. Dolayısıyla reel hayatta yapamayacakları şeyleri aslında işte sosyal medyada çok büyük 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 yaşadıklarını zannediyorlar ve öyle davranıyorlar.
Biraz yüksek sesli.
Okay. Dolayısıyla bu tür insanlar çok fazla partner değiştiriyorlar. Birkaç partneri bir arada tutuyorlar. İşte benching denilen bir kelime çıktı. Yani bench'te bekletme gibi. Biri varken de onu bekletiyorsun, bir diğeri de geliyor aslında. Bu kelimelerin türeme sebepleri aslında sosyal medyadan, biraz Z kuşağından çıktı bu kelimelerin anlamları belki ama aslında dediğimiz gibi yaş sınırı yok.
Yok, evet.
Yani bugün işte 20 yaşında biri de böyle yaşıyorken 50-60 yaşında bir diğer kişi de böyle yaşıyor.
Yaşındaki de yaşayabiliyor. Evet, evet.
Yine aynı şekilde mesela <clears throat> sevgi kırıntıları gibi bir sözcük de türedi yine. Yani sevgiyi de kıdım kıdım veriyorlar. Bu da seni elde tutma amacıyla yapılan bir şey. Dolayısıyla baktığımızda aslında sağlıklı ilişkiler bu sosyal medyanın hayatımıza girme sebebiyle, çünkü çok fazla kişiye ulaşılabiliyor. Evet, sanal gerçi ama ilişkileri de bozmaya başladı. İşte ilişkiler bozuluyor, evlilikler bozuluyor.
Hı hı hı.
Çünkü tek partneri bıraktılar.
Çok.
Hep birkaç partneri bir arada idare etme diyelim buna, <laughs> elde tutma diyelim. Maalesef buna yöneldi ilişkiler. Bunun da tabii ki çok sağlıklı bir tarafı olduğunu düşünmüyoruz biliyorsun.
Elbette, elbette. Sevgili dostlar, bir radyo programında dinlemiştim. Çok da değer verdiğim bir programcı, radyo programcısının programıydı. Konuk şöyle diyor, 3-4 kişi olmalı elinin altında. Kadın için de erkek için de. Ve ben radyoya bağlanmamak için zor tutmuştum kendimi. Çünkü programcı da çok şaşırmıştı. Yani bunu artık öylesine benimsemiş ve içselleştirmişler ki bunu normalize bir şeymiş gibi göstermek yolunda hızla ilerliyorlar.
Tabii tabii.
Şimdi bir bu söylemek istediğim, bir de yine sosyal medyada, sosyal medyayı çok iyi kullanan bir YouTuber diyeyim size.
Hı
Onun programında gördüm. Diyor ki aynı sözünü ettiğimiz kesimden bir kişi ama yaş grubu 40 veya 35-40 o aradadır.
hı
Diyor ki artık diyor tek eşliliği ve evliliği savunmak istiyorum. Bunun çabası içindeyim diyor. Neden diye soruyor YouTuber.
hı hı
Aynı anlattığımız ilişkileri yaşamaktan ötürü Derin bir yalnızlığa girdiğini ve o yolun bir çıkışı olmadığını, her geçen gün daha beter yalnızlaştığını ve de paylaşımın asla paylaşım olmadığını.
Tabii. Hep yüzeysel çünkü.
Evet, evet.
Evet.
Bu yüzden de diyor ki benim yolumda olanları da kurtarmak istiyorum diyor ama ne kadar yapabilir ya da ne kadar ulaşabilir bilemiyorum. Çünkü bu uzun sürece benziyor.
Hepimiz tek eşliği savunuyoruz. Çünkü biz araştırmalardan da görüyoruz ki sağlıklı olan bu aslında. Yani bu işte elde tutma, benching, yani yedekte bekletme nasıl bir şeydir düşünsenize.
3-4 kişi bir de hem de.
Aslında evet, ben 3-4 kişiyi beklettiğimi farz edelim. Ben peki hangisine gerçek sevgiyi verebilirim? Ya da hangisinden gerçek sevgiyi alabilirim?
Ya da hangisine gerçek ben olabilir insan?
Olamam. Yani olabilmem mümkün değil.
Onu çok merak ediyorum. Hangisine gerçek ben olabilir?
Enerji olarak da hangisiyle tam doyumu yaşayabilirim aslında? Dolayısıyla tabii ki bir süre sonra çok insan olabilir seçtiğim ama ne oluyor? Yalnızlaşıyorum.
Kesinlikle.
Tabii ki karşı taraf da öyle. Veya yine günümüzde işte çok eşlilik dedik ya, aslında bu evli bireylerde de bunu görüyoruz.
Evet, evet, evet.
Onlara ben danışanlarımda denk geldiğinde şöyle söylüyorum. Eşine sadık kalmayan size sadık kalabilir mi? Yani bir süre sonra orada da yalnızlık, orada da çaresizlik oluyor. Çünkü önce o insan evine gidiyor ama siz yalnızsınız. Bunu düşündüğünüzde bu çok büyük bir yalnızlık ve içine kapanmayı açıkçası sağlıyor.
Tek başınalık aslında.
Tek başınalık, yani özel günlerde yok, <clears throat> gece yok.
Tek başınalık. Yalnızlıktan öte.
O tek başına olma haline döndürüyor insanları. O yüzden tek eşliliği savunuyoruz ya, olması gereken sağlıklı olan bu.
Ama ilginç olan o yaş grubunda ve o hayatı sanal dünyanın sahte ilişkilerini yaşamış biri, hem de doruk noktasına kadar yaşamış birinin bu noktaya gelebilmiş olması ilginç geldi bana.
Çünkü niye? Onları deneyimledi. Yani hep işte Avrupa'ya özenildi, hep işte rahat olalım, serbest olalım denildi ama onlar tek eşliğe geçti. Biz şimdi henüz halen bu işte araftayız.
Araftayız.
3-5 kişi ne yapsak, ne yapmalı, bu cazip geliyor. İlk defa sosyal medyayla dünyaya açıldığı için herkes bugün işte atıyorum buradan biriyle de yazışabiliyor. Aynı anda yurt dışından biriyle de yazışabiliyor. Çok zengin biriyle de yazışabiliyor. Çok genç biriyle de yazışabiliyor. Yani elinde potansiyel çok olduğu için tek bir insana hak ettiği değeri veremiyorlar maalesef. Aslında kendini de yalnızlığa itiyor o insan. Yani 3-5 kişi olması ona bir doyum sağlamıyor.
Tam sağlamadığı gibi bana göre kişilik parçalanmasına götürebilecek bir yol diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Neyse biz bu konuyu burada bırakalım, size aktarmış olalım.
Hı hı.
Ve de arkadaşımın kitabından okuduğumda çok hoşuma giden anekdotlar vardı.
Bu anekdotları koymak nereden aklınıza geldi? Çünkü benzeri kitaplardan farklı kılan yanı anekdotlar ve de çok kapsamlı, çok katmanlı bir kitap oluşu.
Hı.
Nasıl kurguladınız bunu?
Evet. Şöyle, şimdi biz arkadaşım Bahar'la beraber yani önce farklı eğitimleri almıştık. Sonra birlikte de yine benzer eğitimleri aldık. Ve artık dedik ki bunu bir kitaba dönüştürelim ki daha bütünsel, daha çok kişiye ulaşabilelim buradan. O amaçla yazdık. Yazıyorken de bunlar bir anda aslında yani ikimiz oturduk beraber yazıyoruz. Yani o şuraya yazdı, bu buraya yazdı gibi bir şey olamadı. Gerçekten birlikte o anda aa evet ya bu konu derken onlar aktı gitti. Yani kitabı çok kısa sürede, o yüzden kitap bize yazdırıldı gibi oldu gerçekten.
Anladım, anladım. Çok da güzel olmuş.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Şimdi şöyle göstereyim. Arka kapaktan bir şey sormak istiyorum arkadaşıma. Evet, 7, 77, 777. Bunu da çok kısacık toparlarsak ondan sonra sizlere Ergül Hanım'ı tanıştırmış ve kitabını da tanıtmış olmaktan bunun hazzıyla, kıvancıyla sizden izin isteyeceğiz efendim.
Şöyle, biz kitabı tabii ki şey olarak, evet, Mucizevi Altın Adımlarla Zenginlik Yolu ama 7 77 777'yi de özellikle kullanmak istedik ve 7 alanda 77 adımda 777 farkındalıklı koçluk sorusu koyduk içerine. Çünkü 7 mucizevi bir sayı.
Evet.
77 de aynı şekilde manevi ve uğurlu bir sayı. 777 de insan ruhuyla manevi ruhun birleşimi anlamına geliyor. Dolayısıyla biz bunları kitabımıza kullanmak istedik. Diğer ikinci ismini de o yüzden 7 77 777 diye koyduk. İstiyoruz ki kitabı okuyan herkes bu mucizelere, bu adımları takip ederek ulaşsınlar.
Nereden bulabilirler onu da söyleyelim.
Şimdi Dionysus Yayın Evi'nden bulabiliyorlar. D&R'larda var ama imzalı kitap isteyenlere de bizim tarafımızdan gönderim yapılıyor. DM'den bize Şöyle, evet, Instagram'ı söyleyebilirim ben.
Kendilerine Instagram'dan ulaşabilirsiniz.
Ergül Önder benim ve de Bahar Önder diye ikimizin Instagram adresine DM'den bize ulaştıkları takdirde imzalı olarak da kitap gönderimi yapıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben teşekkür ediyorum.
Yordam Kitap'a tekrar teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Bu kitap dünyasında, bu kitap kokularının arasında bizi konuk ettikleri için. Efendim haftaya başka bir konuda görüşünceye kadar hoş kalın, hoşça kalın. Kitapsız ve sanatsız kalmayın.
Hoşça kalın. Teşekkürler, hoşça kalın.